Herkese merhaba. Üçüncü dersimizle devam ediyoruz. Ve evet, bugün ben biraz farklıyım. <laughs> Bayağı bir farklıyım. Yine değiştim. Her zamanki gibi. Zamanla alışırsınız. Yani sürekli değişen birisiyim. Ama şey oldu ya, böyle bir rahatladım. Böyle bir serinlik oldu ama havanın biraz soğuk olması, zamanlama falan o açıdan kafam üşüyor yani. <coughs> En basit tabiriyle kafam üşüyor. Onun dışında bir sorun yok. Güzel parlıyor. Işık vurunca falan bakın mesela <laughs> çok güzel parlıyor şu an. <laughs> Şimdi bugün bir parça daha çalacağız. Yine bildiğimiz akorlarla çalacağız. İşte üzerine geçen ders eklediğimiz do majör, re majör da var. Yeni bir akorumuz bu da. Yeni öğreneceğiz bunu da. Re majör. Diğer akorlar aynı. Diğer parçalarda çaldığımız gibi. Bir tek re majörü göstereceğim. O da şu şekilde. Bakın, ikinci perde birinci tel. Yine ikinci perdede üçüncü tel. Ondan sonra üçüncü perdede ikinci tel. Yani 1, 2, 1, şöyle 2, 3. Yani 1 ile 3'e basıyoruz burada. Burada da 2'ye. Akorumuz bu. Re majör. Geri kalan akorları zaten biliyoruz. Geçen derste görmüştük. İşte mi minör, la minör, sol majör. Bunlar var. Do majör var. O zaman parçamızı çalmaya başlayalım.
Evet, ritim. Ritmi söyleyeyim bir yandan da. Toprağından dönsün yüzüm. Şu şekilde olacak. Yani ritim budur. Daha yavaş yapayım. Anlaşılır olsun. Yani vuruyorum. İki kere çekiyorum. Tekrar vuruyorum. İki kere bir daha çekiyorum. Sonra aşağı yukarı. Yalnız fark ettiyseniz üçüncüyü daha hızlı. Yani üçüncüyü demişim. Üçüncüden sonraki yani 1, 2, 3. Şu biraz daha hızlı. Peşine tekrar iki kere yukarı, sonra aşağı yukarı. Ritmimiz budur. Yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Daha anlaşılır olur. Toprağımdan dönsün yüzüm, ölünce sevemezsem seni, kan ağlasın iki gözüm, ölünce sevemezsem seni. Burası böyle. Ondan sonra Hak rahmetin görmeyin, gonca gülün vermeyin, muradıma ermeyin, ölünce sevemezsem seni. Ondan sonra yaşamak yıldızlarda, seninle olmak istiyorum. Sevişmek hüner değil, Yanında kalmak istiyorum. Yaşamak hüner değil. Seninle ölmek istiyorum. Ondan sonra biraz daha pes giriyorum ben burada. Şu şekilde. <clears throat> Ben bu yerde ölsem de ay yüzüm yine evde. Muhtaç olayım namerde. Ölünce sevemezsem seni. Tekrardan yaşamak yıldızlarda, seninle olmak istiyorum. Sevişmek hüner değil. Yanında kalmak istiyorum. Yaşamak hüner değil. Seninle ölmek istiyorum. Şeklinde çok süper bir parça. Evet, çok süper. 10 numara 5 yıldız. Ritmi son kez göstereyim. Arada kendi yorumunuzu da katabilirsiniz tabii ki ritme. Nasıl güzel oluyorsa o şekilde. Mesela ben değiştiririm arada ritmi. Gibi değiştirebilirsiniz yani. Şarkıyla uyumsuz olmadığı sürece herhangi bir sıkıntı olmaz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.